Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir süredir hani video gelmiyor. Roblox videosu gelmiyor. O yüzden öyle video çekeceğim Roblox. Şöyle kuzenim gelmiş. F yazalım. F. Uy, ikinci jump almayacağım. Şöyle hızlı hızlı 2 saniyede geçerim ben oğlum. Hop. Hop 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 güm küt pat. Lan lan. Lan olamaz. Şu arkadaşlar şey yapıyorum. Bayağıdır video falan gelmiyor. Sıkıldım. O yüzden 3-5 anımı anlatacağım. Bir de sıkıldığım için anlatacağım. Şimdi arkadaşlar okuldayım. Okulda da 7'lerle maç atıyoruz. Dedim benim tamam mı? 3 yazmış bu. Kaç gündür oyuna girmiyorsun? Lan ne oldu? Lane. Evet. Lan ne oluyor lan? Evet. 3'e 1 yeniyorduk arkadaşlar. Ben gittim, burnum kanadı. Bir geldim kaça kaç yeniliyoruz tahmin edin. 15'e 4 yeniliyoruz. Allah'tan bir gol atmışlar. Niye? Sıkılmış. Şey nerede lan? Sıkılmış. Sıkılmış. Dur ben niye boşluk oldu? Sıkılmıştım. Abi yarın geliyor. Yiğit.
Tamam. Ben şöyle ikinci. Yeniliyor dedim arkadaşıma. Orada benim bir arkadaşım var, canım arkadaşım. Dedim ki oğlum nasıl bu kadar çok gol yediniz? O da kolu sakat bir oyuncu vardı. O kolu alçıya alınmıştı. Bir tane çocuk vardı, yedeğe gidiyordu. O çıktı, dedi ki Haaland formalı bir çocuk geldi. O adam hat-trick yapmış lan. Adam hat-trick yapmış. Ulan. Ben de gitmiştim. Ondan maçı da geri çeviremedik. 15'e 4 nasıl çevirelim? Üstüne bir de 3 gol daha attılar. 18 yenildik. 18. Ne? Ne oluyor lan? Ben de. Ne? Sen niye ne yazdın? Ne oldu oğlum? Aniden. Bu arada arkadaşlar sesim geliyor mu? Kulaklık aldım. Kulaklıkla bir şeyler yapıyorum. Ama bir sıkıntımız var. Bende şey sesi gelmiyor, oyun sesi. Ama sesim geliyor. Test ettim video öncesi. Allah'a şükür sesim geliyor. Yaklaştırırsam daha çok ses gelir.
Böyle işte.
Seviye kaçtasın? Yazarım hemen. 3. Al.
Hayır hayır. Şey benim sesim geliyor mu?
6 ik 4.
Cevap versene.
O evet geliyor.
Ben onu sormuyorum abla.
Oldu. Hangi ses geldi?
Ne yazmış bu?
Lan Sone.
Doğum günü 10 ne doğum günüme 11 gün falan kaldı.
Search 1000 kupa Sone.
Gerçekten. Gel. Çek. Çek. Gerçek. Ten mi. Gönderdik. Kaçtasın? Kaç. Kaç. Tas. 10. 10. Ha. Herkes ne diyor lan? Herkesten bongo istedim. Ne? Herkesten istedim. 5. 5. T. M. Ok. Küfür edeceğim. Ben ne diyecektim? Bu arada arkadaşlar çok sık video atmamamın nedeni, ben aslında video çekiyorum, çekmesine de sıkıntı var. Acayip yüksek sesler, garip gubuk sesler gidiyor, geliyor. Yani videoda. Ya biri yoldan piş piş bağırıyor. Öbürüne bir şeyler oluyor. Öyle bir şeyler oluyor. Videoyu silmek zorunda kalıyorum. Yani şu an sizin daha haberiniz yok da size bir şey vereceğim videolarımda. Bir kopya gibi bir şey işte.
Bir
1000 kupa söz hayırlı olsun.
Abim de 1000 kupa search yapmış. Buradan hayırlı olmanızı alalım. Yorumlara yazınız hayırlı olsun diye. Size kopya vereceğim. Hangi oyunla ilgili video çektiğimde. Başı M ile başlıyor. Başı. Aslında kısacası Minecraft'la ilgili şeyler geliyor. O tür şeyler geliyor. Aklımda o tür civarlar bir şeyler var. Bu arada bayağı bir sık video atmamın nedeni bir yerlere gitmemiz. Ya da ortam uyumlu değil. Sessiz bir yer bulamıyorum. Gürültülü çığlık atmalı. Herkes bağırıyor bir yandan. Evde 8 kişiyiz. O kadar fazla kişi var. Bu arada bu ne zaman bitecek lan? Küfür edeceğim artık ha. Lan düşeceğim. Hi, hi. Lan zıplasan oğlum, ben zıplıyorum. Uf. Aha, bitirmek üzereyim. Bitti. İşte bu be. İşte bu be. Yeah. Aa, ne çıktı acaba? Yes, tamam artık. Aa, bu neymiş? Neymiş acaba bilmiyorum. Aa, daha hızlı gidiyorum artık. Aha, aç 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 aç. Ya beş bana ya. Allah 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 Allah. Hızlıca. Oo, 12 dakika boyunca burada durursam. Abo, bana ne verecek? Bu kötü. Ben bunu istiyorum. Kutuyu aç. Açamıyorum. Koş koş. Ulan ben bunu nereden kapatacağım? İnternetim de bok gibi hemen kapandı. He, al. Al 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 al. Şimdi arkadaşlar kuzenimize hava atma vakti. Şunu gidelim. Neredeymiş bu eziğimiz? Ezik. Ezik neredeymiş? Ezik. Bu ezik nerede ezik? 5'teyim dedim işte lan bu bana. 3'te miydi en son? Dur bir an chat'e bakalım. Kaçtasın? 4 oldu. Oldu o zaman. Aha. Bu da o değil. E. Bu mu lan?
Bu değil lan. Oğlum bu çocuk nerede lan? Oyundan mı çıktı yoksa?
Evet, şu an kalp krizi geçiriyorum.
Ya.
Ekrana bak. Ekrana. Sörcün kupasına bak. Benim oynadığım oyuna. Kaybetseydik manyası gideceğim.
Search oynuyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Dubi dubi dam dam dubi dubi dam dubi dubi dam dam.
Ay.
Bekleyin 2 dakika. Arkadaşlar şimdi ben bir şey yaptım. Ama bunu can sıkıntısından yaptım. Ben bir şey yaptım. Lan. Şimdi arkadaşlar. Bizim evde merdiven var. Normal bildiğimiz. O merdiven diyorum ya. Kaç metre yürüdüğünüz için bir şeyler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir bölüm geçtim. 3-4 tane falan ta salıya geldim. Lan. Ta salıya geldim. Ta salıya geldim. Ha. Buradan buna, buradan şuna, şundan şuna. Bu kuzenim hala yazıyor. 40 yıl geçti yazacak. 32 yıl geçti. Dedi gel oyun oynayak. Dedim tamam gir sen. O da daha bir şey yazmadı. İlk önce dedi gel TBS'ye girek.
TV'si mi?
İşte ben söyleyemiyordum.
Neyi söyle bana.
En güçlü savaş alanları oynayak dedi. Dedim tamam olur. Aslında öyle demedim. Öyle demedim. Sonra bir şey yazıyor yarım saat boyunca. Dedim yaz artık. O da dedi ki oyun oynayak ben. Dedim olur. Ondan sonra da hala bir şey yazmadı arkadaşlar. Yarım saattir onu bekliyorum. TBS. O muydu lan ismi? İsmini unuttum, Allah kahretsin. Bu arada birazcık hastayım diye düşünüyorum. Sesim çok kötü. Artık sesim hala kötü. Bu arada arkadaşlar Minecraft videosu gelecek. Hazırda olun. Ama bir sıkıntımız var. Ben Minecraft oynuyorum ya arkadaşlar. Yanımda şansı direktmen köy vardı, köy.
Köydeki köyleri kaçıracaktım ben. Kaçırt puandan Tuksati gel. Allah şükür yazdı. Hemen katılalım kuzenimize, canımıza. Neye girmiş acaba adam? Canım en güçlüye girmiş. Katıldık. Video 20 dakika. Bitecek 20 dakika sonra. İnternetim bok gibi. Bekle, dur. Dur lan. Lan internetim bok gibi. Oğlum internetim Uranüs'ten çekiyor lan. Oğlum ne olmuş buna? Videoda mısın? Evet. Yazarım. Bir şey yazacağım. İ lan Q yazdım. İ İ Selam YT İltan Selam İnternetim Ole Us Ustan
6-12 kupa.
çek or.
1000 kupa hayırlı olsun.
İnternetim Uranüs'ten çekiyor. O DJ. İnternetim Uranüs'ten.
Kerim bak bana. Kerim bak bana.
VS atak mı?
Kerim bana bak.
T TMM olur. Gönder artık. İnternetim bok gibi ya. Bekleyin. Bir yazdım. Lan 2-3 ne ara yazdım? Oğlum internetim bok gibi ya.
Yemin ediyorum internetim Uranüs'ten çekiyor ya. Of lan uçuyorum. Ya bok gibi internetim var ya. Küfür edeceğim ha. Ya bok gibi sıçacağım bak böyle interneti küfür edeceğim bak ağzımı boz. Oğlum.
Cambridge flash oldum. Acil haritama bak.
Bakamam şu anda ya. Ya küfür edeceğim böyle internet olmasını ya.
Maşallah benim pingim çok güzel.
Küfür edeceğim. Ya bak çıkacağım ha elinde sonunda.
Nasıl korktum lan. Cemil. Flash oluyor.
K, Ö,
Harekete bak. Hareket hızlı, hareket hızlı. Oyun niye koşuyor sana?
Ö.
Niye Kapak sesini duydun mu?
Ya yap sus git.
Kapak sesini duydun mu? Sadece ona söyle.
Çiz gidiyor.
Hasan. Konuşuyorum ben.
Şöyle şuradan bir telefon açayım. Sen seç. Bu arada arkadaşlar kulaklıktan ses gelmiyor. Söyleyeyim size. Ne? İlk sen hadi. İlk sen. Yok. Spam attık yok. Ben kazandım ilk sen o yüzden. Ölüm biraz en güçlü kahraman.
En güçlü
Kazandım.
kahraman. En güçlü kahraman. Seç. En güçlü kahraman vs atıyoruz.
Birinci, ikinciyim ya.
Uy, dolanma artık be. Hop şunu kapatalım şuradan.
Kerim hasar çıktı.
Ne?
%35 daha fazla hasar veriyorum. %50 daha hızlı koşuyorum. %50 daha çok vuruyorum. Bu ne?
Tamam.
Ölümsüzüm hakla. Fuck you.
Ne diyorsun oğlum? Ne? Başla. Tamam.
Üzgünüm aga, benim o kadar kupam yok.
Hayır hayır hayır. Lan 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 lan. Onlar ne yaptı lan? Hı? Hu. Ya yemezler oğlum. Ne yaptı lan adam? Uy.
Kaybettim.
Ulan yanlış güze bastım. Lan lan lan. Ulan ikimiz de bot gibi oynuyoruz lan. Bot. Botum. Botum ulan botum.
Git am. Ya küfür edeceğim ya. Onu ne yaptı lan? Çöp kutusu yasak demedi bana. Lan. Ulan boşuna gitti lan güç. O lan. Ben canıma hiç bakmamışım. Allah kahretsin. Lan onu. Ulti mi açtı o? O. What the? What the? Lan. Ya. Bye. Bye. B A Y Y. 25 lan 24 oldu. 5 dakikalık video. Ulan. Oo, bekle oğlum lan sen. Neredesin sen? Çıktım lan. Yok çıkmamış. Nerede bu? Bir daha çek. Oy. Bir daha çek. Yalın geldiğinde.
Yarın geldiğinde hala bir şey yazmamış. Bye. Bye yazalım. Oha lan, kafamı deliye soktu. Bye yazdık. İkimize bye yazdık. Yalın tekrar. Tekrar. Yalın tekrar. Tekrar. Lan ne oluyor? Ne yaptı lan bu? Öyle. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Yarın devamı gelecek. Kuzenim de gelecek o zaman. Daha yeni vs attım kuzenim. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet. Tekrar görüşürüz inşallah. Bay bay.